Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her şey yapabiliriz. Her şey. Arkadaşlar müzik söyleyebiliriz. Ondan sonra kitap okuyabiliriz. Dans edebiliriz. Her şey. Ben ilk önce dans etmekle başlamak istiyorum. Arkadaşlar benim bir tane dansım var. Onu müziksiz yapmak zorunda kalacağım. Ama gerçekten çok güzel bir dans. E, müziksiz yapmaya çalışacağım. Bakın nasıl olacak. Ama arkadaşlar müzikli olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama müziksiz maalesef yapacağız. O zaman hadi başlayalım müziksiz. Anneanne. Anneanne. Ablam ne diyor? Evet, çok iyiyim sanırım. Dört kere yapıyorum. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, hop, hop. Burada bir, iki, üç, dört, sekize kadar. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç. İki kere yaptım. Çektim ama neyse boşver. Arkadaşlar. Böyle. Hop, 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 hop. Arkadaşlar şimdi sonuna gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, böyle bir şarkı. Ay şarkı diyorum. Böyle bir dans, kafam <laughs> karıştı. Arkadaşlar şimdi ne yapsak? Ben çok yoruldum. Arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Ne yapsak acaba? Canım çok sıkılıyor. Hem bugün pazar, her şeyi yapabiliriz. Her şey ne varsa yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü bugün günlerden pazar ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bakalım. Arkadaşlar böyle bir çantam çıktı. Şöyle bir şey çıktı. Aa, yapışmış. Arkadaşlar bunu size göstereyim. Arkadaşlar bu böyle ya, bunu böyle koyuyorsunuz. Ben biraz düzgün yapamayabilirim. Böyle oluyor. Bakın <laughs> burada nazar boncukları var. Arkadaşlar böyle. Bir tane daha var. Başka ne yapabiliriz ama? Ya ne yapıyoruz? Çok canım sıkılıyor. Balon mu şişirsek? <laughs> Aklıma çok güzel bir şey geldi ama ödüm çok kopacak arkadaşlar. Ve onun için bize pompa lazım. Pompayı almam lazım. Düşür düşür. Düşüremiyorum. Ah düşürdüm. Hah, aldım. Ah, düşürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar düşürdüm son anda. Şimdi şöyle, ay ne yapıyorum ben ya? Şimdi. Arkadaşlar ilk önce biraz e, nefesimi vermem lazım. Şimdi bakalım ne olmuş. Tamam, düzelmesi için biraz nefesimi ona verdim. Hı, şimdi şöyle. İnşallah şişiyordur. Aa, arkadaşlar bu ne sesiydi? Ay. Ay arkadaşlar nefesi gidiyor. Arkadaşlar neden olmuyor ya?
Arkadaşlar şimdi bunu böyle döndürüyorum. Bu bağ ama siz yapmayın, ödünüz kopar. Sonra şöyle. Benim de ödüm kopacak olan bir, iki. Ay olmadı arkadaşlar. İki. Olmuyor. Nedense. Olmuyor. Bayağı sıkı mı bağladım? Ay yapma. Hayır. Hayır. Kendimi korkutacağım. Bir, iki, üç. Oh. Oh. <laughs> Arkadaşlar bu nereye gitti böyle? Arkadaşlar bir de balon dünyası var. Yüzlerce balonumuz var. Hatta masanın altında bile balon var. Arkadaşlar ya. O kadar uzak bir yere gittik sanki İstanbul'a gidiyor. Bunda hep tıkanıyor. Bak yine tıkandı ya. Öf. Güzel güzel güzel. Ha oldu. Arkadaşlar elimden gelene kadar bu kadar oldu. Hadi yine yapalım. Az yapıyorum ki olsun. Hadi bir, iki, üç. Oh ya. Küçücük. Bir, iki, üç. Oh! Arkadaşlar bu ne? Aa, ilk defa böyle bir şey yaptım. Aa, çok değişik. Arkadaşlar e, küpem e, şey olsaydı küpe takabilirdik ama arkadaşlar küpem içine girdi. Bu girmedi ama bu girdi arkadaşlar maalesef. O yüzden yani küpelerimi takabilirim. Göstereyim küpelerimi arkadaşlar. Ay yüzük takılmış. Baykuşlu. Şöyle minnacık. Ve şöyle yüzüğüm var. Uğur böcekli bir yüzük. Arkadaşlar. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.